Kızım. Kızım. Yavrum. Bebeğim. Yavrum. Bebeğim. Kız. Anne. Annem özür dilerim. Annem özür dilerim anne. Özür dilerim. Özür dilerim anne. Canım kızım. Mis kurbanım. Özür dilerim. Kızım. Yavrum. Anne. Anne özür dilerim. Annem özür dilerim anne. Özür dilerim anne. Anne. Kuzum benim. Canım. Özür dilerim anneciğim. Özür dilerim kızım. Benim yaşamaya hakkım yok Kağan. Hissettiğim tek şey bu.
Ben defalarca söyledim bunu kendime. Benim yaşamaya hakkım yok. Buraya her geldiğimde kalbimde bir yara var sanki. Bir bıçak yarası. Her defasında kanıyor. Her defasında oluk oluk. Hafiflemiyor, geçmiyor da. Ama onunla yaşamayı öğreniyorsun. Yani artık vücudunun bir uzvu gibi, bir parçası gibi oluyor o acı. Seni şimdiki sen yapıyor yani. Sen diyor, sen Ece'nin annesisin. Sen Ece'nin babasısın. Ben senin acının eşlikçisiyim Leyla. Bu değişmeyecek.
Senden çocuğunu aldım ben Kağan. Ama sen bana hep iyi olmaya devam ettin. Baş edemediğim şey buymuş benim. Sen benden nefret etseydin, bana ağır sözler söyleseydin, beni suçlasaydın belki daha kolay olacaktı benim için, biliyor musun? Ben senin hassasiyetinin altında ezildim. Senin şefkatin bana yük oldu Kağan. Sana duyduğum bu tutku, bu aşk değil, bu borç. Sana her baktığımda bir evlat borçlu olduğumu hatırlıyorum.
Neden izin vermedin gitmeme?
İstediğim şey acıydı çünkü. Kızımın katiliydim ben. Kızım benim yüzümden öldü. Bunu kimse değiştiremez. O cezasını çekmediğimi düşündüğüm büyük hatam var ya. O hatanın kefaretini istiyordum ben senden. Sen yanımda olduğun sürece hayatıma devam edemeyecektim. Sen eğer gidersen ben ne yaptığımı unutmaktan korktum Kağan.
Seni o gece, o parti verdiğin gece neden buraya getirmek istedim anladın mı şimdi?
Niye buraya gelemediğimi şimdi daha iyi anlıyorum Kağan. Çünkü buraya gelip onu böyle toprağın altında görünce bütün gerçekleri kabullenecektim. Her şeyin tadını unutmak istedim ben. Umudun, mutluluğun, uykunun. Seninle mutlu olduğum bütün anları unutmak istedim. Çünkü kızımın olmadığı, yaşamadığı bir hayatta nefes aldığım için kendimden nefret ettim hep Kağan. Ben seninle mutlu olmak istemedim. Seni vicdan azabı gibi hayatımda korumak istedim.
Tamam Leyla. Tamam. Yapma bunu şimdi.
Hiç beni susturma Kağan. Ben biliyordum. Firuze'den de o yüzden korktum biliyor musun? Onun gözlerindeki ışığın seni alıp götüreceğini biliyordum. Sen haklısın, benimki aşk değil. Esaret.
Biliyorum.
Çok özür dilerim senden. Senden sadece evladını almadım. Hayatını da almaya kalkıştım Kağan. Aldığın nefesi bile kıskandım. İçinde yeşeren bütün umudu kıskandım, mutluluğunu kıskandım. Gerçekten özür dilerim.
Keşke konuşsaydım ben de. Neden gelip anlatmadın? Neden konuşmadın?
Çok iyiydin çünkü Kağan. Beni iyileştiriyordun ama ben iyileşmek istemedim. Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Leyla. Teşekkür ederim.